Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah ve men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikul mubin. Muhammedun Resulullahi sadıkul vaadil emin. Değerli Müslümanlar, inşallah bugün beş madde ile insanların başına gelen musibetler, felaketler, depremler veya hastalıklarla alakalı Müslüman olarak bizlerin bakış açısını aktarmaya çalışacağım. Birinci madde olarak değerli Müslümanlar, öncelikle şunu bilmemiz gerekir ki dünyada olup biten her şey, iyisiyle kötüsüyle, tatlısıyla acısıyla ne yaşanırsa yaşasın, Müslüman olarak bizim bilmemiz gereken şey her şeyin Allahu Teala'nın takdiriyle olmasıdır. Kainatta ne olup bitiyorsa bunlar hepsi Allahu Teala'nın kudretiyle olmaktadır. Günümüzde veya dünyada yaşanan depremlere sebep olan, ister fay hattının çatlaması diyelim, ister yine depreme sebep olan fay hatlarında artış bulunan yoğun stres diyelim, ister büyük sel felaketlerine neden olan metrekareye haddinden fazla yağmurun yağması diyelim, ister toprak kayması denilen erozyon isimdeki bu olayın ağaçların bulunmamasından dolayı topraklardaki gevşeklik nedeniyle toprak kaymalarının olması diyelim.
Veya şu an kainatı veya dünyayı sarmış olan, insanların bir dakika bile aklından çıkarmamış olan mevcut şu veba virüsü sebebinin ister yapılan bir laboratuvarda çalışmada ortaya çıkan olumsuz bir vakadan dolayı yayılmış diyelim, İster dünyada bulunan kafirlerin büyük planları neticesiyle dünya üzerindeki gerek Müslümanlar ve gerek insanlar üzerinde yapılan tuzaklardan dolayı yayıldı diyelim. İster dünya ilaç mafyalarının piyasaya önce hastalık yayarak insanları öncelikle korkutup ondan sonra revaç bulsun diye piyasaya sunulan ilaç satışını sağlamak için bu sebeple virüslerin yayılması diyelim. Ne olursa olsun, ne türlü planlar yapılırsa yapılsın, ne türlü afetler olursa olsun hepsi Allah'ın kaderiyledir. Çünkü Allah mahlukatın kaderini daha yer ve gök yaratılmadan elli bin yıl önce bu kaderleri belirlemiş ve yazmıştır. Bakınız Abdullah bin Amr bin As'tan gelen, Amr bin As'tan gelen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kaddarallahu mekadirel halki kable en yahlukas semavati vel ard bi hamsine elfe senetin. Allah yeri ve göğü yaratmadan elli bin yıl önce mahlukatın kaderlerini takdir eyledi, mahlukatın kaderlerini yazdı. Yani şu an veya bundan sonra veya bundan önce ne yaşanırsa yaşansın, daha dünya yaratılmadan elli bin yıl önce Allah'ın kaderinde yazılmıştır. Bu konuyla ilgili bakacak olursak Nisa suresi yetmiş sekizinci ayet her şeyin Allah katından olduğunu bize bildirmektedir. Estaiz billah. Kul kullun min indillah. De ki her şey Allah katından, katındandır. İkinci madde olarak değerli Müslümanlar, bu ve benzeri hastalıklar toplumun içerisinde bulunan, insanları afete sürükleyen büyük günahlar neticesinde yayılmaktadır. Bu günahlar çoğalır da insanlar içerisinde yayılır, alenen utanmadan işlenmeye başladığı zaman Allah da sünnetullah gereği o musibetlere karşılık yapılan bu haramlara ve e, günahlara karşılık kendisi de o topluma bazı musibetler göndermektedir. Günümüzde en çok meşhur olan Fuhşiyatın temelinde yatan zina hadiseleri bu yayılan virüslerin, hastalıkların en büyük sebebidir. Çünkü daha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz yıl öncesinden böyle hastalıkların sırf zina sebebiyle yayılacağını bize bildirmiştir. Bu aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesi ve hadis inkarcılarının yüzünü karartan, onları zora sokan büyük bir hadislerden aynı şekilde onlar için bir reddiyedir. Yani bu hadisi şerif bir mucize, aynı zamanda hadis inkarcılarına yapılan büyük bir reddiyedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Ömer'den gelen bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Ya ma'şeral muhacirin hamsun. Ey muhacirler topluluğu, beş şey vardır ki izebtulitum bihinne, siz bu beş şeyle imtihan olunursanız ve eûzu billahi en tudrikuhunne, Allah'a sığınırım ki bu musibetin size bulaşmasından dolayı. Şu beş şeyin size bulaşmasından Allah'a sığınırım. Bu beş şey kötü şey. <coughs> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk beş maddeden ilkinde şöyle buyurmaktadır. Lem tazharil fahişetu fi kavmin kattu. Toplumda bir fuhuş ortaya çıkarsa, hatta yu'linu biha, bu fuhuşu da ortaya yayarlar, açıktan işlemeye başlarlarsa, illa feşet taun vel evca'u leti lem tekun madat fi eslafihimul lezine madav. Şayet o toplumda zina açık alenen işlenmeye başlarsa, aynı o toplumda taun denilen hastalık ve önceki toplumlarda görülmeyen başka türlü hastalıklar çıkacaktır. Taun hastalığı Arapçada ateşli, bulaşıcı ve ölüme götüren bir hastalıktır. Aynı günümüzdeki hastalığa benziyor. Ateşli, bulaşıcı ve ölümcül olan hastalığa Arapçada taun, veba kelimesi kullanılmaktadır. Araştırmak isteyenler için hadis-i şerif İbn-i Mace'de dört bin on dokuzda, Taberani'de, Evsat'ta dört bin yüz yetmiş birde, Hakim'de dört bölü beş yüz kırkta, Bezzar'da ve Beyhaki'de geçen hasen bir hadistir. Yine başka bir hadis-i şerifte İçkinin alenen içilmesinden sonra o topluma depremlerin geleceğini ve toplumun yerin dibine geçirileceği nakledilmektedir. Onun için değerli Müslümanlar, biz şu an yayılan hastalıkların en temel sebebinin zinanın yayılmasından olduğunu bu hadis-i şerifte görüyoruz. Çünkü diyor bir, bulaşıcı hastalıklar çıkacak, bir de önceki toplumlarda görülmeyen hastalıklar. İkisi de bu an, şu an günümüzde bulunan bulaşıcı hastalıklarda vardır ki alimler en başta bunun örneğini AIDS hastalığı olarak vermektedirler ki bu zina sebebiyle çoğunlukla yayılıyor. İkincisi de şu andaki bulunan ateşli olan hastalıklara örnek verilebilir. Çünkü taun hastalığı buna işarettir. Önceki ümmetlerde görülmeyen hastalık da hem tauna hem de günümüzde bulunan bu koronavirüsü denilen hastalığa işarettir. Üçüncü madde olarak değerli Müslümanlar, bu ve benzeri felaketler, depremler, afetlerin hepsi biz Müslümanlar olarak terk etmiş olduğumuz bir görevden dolayı başımıza gelmektedir. Alimler bela ve musibetler günahlar sebebiyle iner, tevbe sebebiyle kalkar diye bildirmektedirler. Biz de şu anda İslam ümmeti olarak emri bil maruf ve nehy anil münker görevini ya terk etmiş ya da hakkıyla yerine getirmemiş durumdayız. Bundan dolayı biz topluma, ailemize, nesillerimize iyiliği emredip kötülüğü nehyetmedikçe bu ve benzeri musibetler sürekli gelecektir. Ne zaman ki biz çevremize, ailemize haramlardan sakındırır, onlara dinin emirlerini öğretirsek, farzları, vacipleri öğretirsek, İslam'ın nasıl yaşanacağını öğretirsek, Allah'ın izniyle o zaman bizden bu tip musibetler, günahlar, belalar, felaketler kalkacaktır. Aksi takdirde sürekli başımıza her gün yeni bir felaket gelecektir ve şu anda gelmekte. Bu gidişatta yine ileride daha büyük felaketlerin geleceğini bize göstermektedir. Emr bil maruf ve nehyanil münkerin terkinden dolayı azabın geleceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Huzeyfe radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. وَالَّذ۪ي nefsi biyedihi, nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ, ya iyiliği emreder, kötülükten nehyeder, yasaklarsınız. اَوْ لَيُوشِكَنَّ اللّٰهُ اَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ اِقَابًا مِنْهُ ثُمَّ تَدْعُونَهُ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ.
Ya da Allah yakın bir zamanda size bir azap, bir ceza gönderir, sonra Allah'a dua edersiniz de Allah dualarınıza icabet etmez. Ya iyiliği emreder, kötülükten yasaklarsınız ya da Allah başınıza öyle musibetler, felaketler, cezalar, azaplar gönderir de yakın zamanda gönderir. Siz dua etseniz de Allah sizin duanıza icabet etmez. Bu hadis de Tirmizi'de, Taberani'de ve Mecmu'u Zevaid'de geçen hasen bir rivayet. Değerli Müslümanlar, dördüncü madde olarak şunu söyleyebiliriz. Allahu Teala bir topluma felaket göndereceği zaman onların içerisinden iyisini ya da kötüsünü ayırt etmiyor. Yani deyim yerindeyse kurunun yanında yaş da gider. Felaketler geldiği zaman salihler de gider, facirler de gider. Bu gelen felaketler, musibetler, belalar, hastalıklar kafirler için bir azap, Müslümanlar için ibret ve imtihandır. Bu durumda Müslümanlar olarak bizler bu tip felaketlere karşı Allah'tan Allah'a sığınmayı, ona dua etmeyi, çokça zikir yapmak yapmamız gerekmektedir. Çünkü cahil insanlar sadece bu musibet zamanları Allah'a yalvarırlar. Ancak Müslüman birisi hem musibet anında hem ferahlık ve rahatlık anında hem de sağlık anında Allah'ı çokça anmaktadır. <coughs> Biz de diğer insanları ayırt eden özellik her anda Allah'ı zikretmektir. Yine kafirlerle bizim aramızda ölümde olan fark şudur. Kafirler iman etmedikleri sürece öldüklerinde cehennemliktirler. Ancak Müslümanlar bu tip felaketler, hastalıklar, depremlerle karşılaşsalar bile, bu hal üzere ölseler bile, şayet kalplerinde iman varsa, Allahu Teala'ya bağlı iseler, şirk üzere ölmedikleri sürece Allah'ın izniyle sonunda cennete gireceklerdir. Ancak kafirlerin cennete girecek bir durumu yoktur. Onlar ebedi olarak cehenneme girecektir. Müslümanlar amelleriyle Allah'ın huzuruna gelir ve mükafatlarla Allah'ın izniyle ayrılırlar. Ancak kafirlerin şirke girmelerinden, küfre girmelerinden dolayı Allahu Teala'nın katında sunacak hiçbir amelleri yoktur. Bir şeyler sunsalar bile onlar toz toprak oluverirler, yüzlerine fırlatılır.
Değerli Müslümanlar, son madde olarak, beşinci madde olarak zikretmemiz gereken bir şey de ibadet ve zikrin yanında Müslümanın bu tip durumlarda, özellikle de hastalık mevzusunda tedbirli davranması gerekmektedir. Tedbir, şeriatımızın da onay verdiği, şeriatımızın da önem verdiği şeylerden bir tanesidir. Müslüman tedbirini alır, takdiri Allah'a bırakır. <coughs> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la akla ket tedbiri hadis-i şerifinde Taberani ve Bezzar'da geçen sahih bir hadis, tedbir gibi akıllılık yoktur buyurmaktadır. Bu hastalıklara karşı tedbir olarak Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın yaşamış olduğu şu olayı anlatmamız yerinde olacaktır. Hazreti Ömer halifeyken Şam'da bulunan valisi Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı ziyaret etmek ister. Ebu Ubeyde bin Cerrah Şam dışında, Şam dışında bulunan Serg bölgesine gelir. Orada Hazreti Ömer ve etrafında bulunan Hazreti Ömer'le yol arkadaşlığı yapan bir grup insanı daha Şam'a girmeden karşılar. Ve Ebu Ubeyde bin Cerrah Şam'da bir veba olduğunu, bulaşıcı bir hastalık olduğunu Hazreti Ömer'e söyler. Hazreti Ömer Şam'a girip girmeme noktasında ashabla bazı istişareler yapmaya başlar. Önce ilk muhacirleri çağırır, onlara sorar. Şam'da bir veba var, gidelim mi gitmeyelim mi? Muhacirler aralarında ihtilaf ederler ve bir neticeye varamazlar. Sonra Hazreti Ömer Ensar'ı çağırır. Ensar da aralarında ihtilaf eder, tam bir neticeye varılmaz. Sonra Hazreti Ömer muhacirlerin özellikle fethe katılanlarından Kureyş'in ihtiyar olanlarını çağırır. O ihtiyar heyeti hiç düşünmeden ve tereddüt, tereddüt etmeden şöyle der: Ey Ömer, sakın Şam'a girme, yanındakilerini de götürüp orada hasta etme. Sonra Hazreti Ömer şunu söyler: Ben sabah atın sırtına biniyorum, katırın sırtına biniyorum, yola çıkacağım, geri Medine'ye döneceğim. Siz de sabahleyin bineklerinize binin, geri Medine'ye dönelim. Ebu Ubeyde bin Cerrah şöyle der: Ey Ömer, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun?
Hazreti Ömer der ki, bunu senden başkası söylemeliydi. Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyorum. Sonra <laughs> Ebu Ubeyde bin Cerrah'a şöyle söyler. Ey Ebu Ubeyde, iki taraflı olan bir vadiye gitsen, bu vadinin bir tarafında yeşillikler olsa, bir tarafı da ço- çorak bir arazi olsa, develerini götürüp iki tarafta da orada onları yemlendirsen, onları otlatsan, iki tarafta da otlattırdığında gerek kuru olan gerek otlak olan arazide, sence sen iki tarafta da otlattırdığın zaman Allah'ın kaderiyle mi orada otlattırmış oluyorsun, yoksa Allah'ın kaderinin dışında mı? Hazreti Ömer böyle deyince Ebu Ubeyde bin Cerrah bir cevap veremez. O anda def-i hacete gitmiş olan, yani tuvalet ihtiyacına gitmiş olan Abdurrahman bin Avf bir anda çıka gelir. Olayı işitince der ki, bu konuda benim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim bir hadis-i şerif vardır. Peygamber Efendimiz buyurur ki, bir yerde veba olduğunu işitirseniz sakın oraya girmeyin. Şayet siz orada iseniz oradan çıkıp da başka taraflara bulaştırmayın. Hazreti Ömer Allah'a hamd eder ve adamlarını toplayarak Medine'ye geri döner. İşte bu hadis-i şerif veba ve salgın hastalıklarda Müslümanın alması gereken önlemi anlatan en güzel olaydır. <clears throat> Bu konuyla ilgili birisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soru sormaktadır. Ebu Huzame diyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir soru soruldu. Eraeyte edviyeten netedava biha. Ey Allah'ın Resulü, bizim tedavi olduğumuz ilaçlar, varukan nesterki biha, okuyup yaptığımız üflemeler, dualar ve rükyeler, ve tukan nettekiha, ve aldığımız korunma tedbirleri, hastalıklardan korunma tedbirleri, yani karantinalar. Hel terudde min kaderillahi şey'en. Allah'ın kaderinden hiçbir şey geri çevirir mi ya Resulullah? Kale Resulullah buyurdu ki, hiye min kaderillah. Tedavide kullandığınız ilaçlar, okuyup üfleme yaptığınız rukiye ayetleri, yine aldığınız karantina tedbir önlemleri hepsi Allah'ın kaderindendir. Hepsi Allah'ın kaderindendir. Bu hadis İbn-i Mace'de geçiyor. üç bin dört yüz otuz yedi, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde on beş bin dört yüz yetmiş beş, Tirmiz'de iki bin yüz doksan dörtte geçmektedir.
Değerli Müslümanlar, son ifadeyle şunu bildirelim ki, hastalıklarda sakınma noktasında bir tevhid eylemi vardır. Ancak insan iyi düşündüğü zaman bunun farkına varır. Çünkü hastalığı bulaştıran insanın kendisi değildir, Allah'tır. O hastalıklara bile Allahu Teala'yı düşünerek, orada da Allahu Teala'nın bir kudretini olduğunu bilerek insanın hareket etmesi gerekmektedir. Yani bulaşıcı ola, bulaştırıcı olan aslen insan değil, Allah'tır. İnsanlar sadece bir sebep ve aracıdır. Hastalıklar sadece bir sebeptir. Bir gün Peygamber Efendimizin bu hadisini de tam anlamayan biri bu cevaba karşılık şöyle sorar. Ya Resulullah, sen böyle anlatıyorsun da bizim develerimiz içerisinde bir tane uyuz deve olsa, bu uyuz olan deve sağlıklı develerin arasına karışsa hepsini uyuz ediyor. Ne olacak? Bu bulaşıcılık değil midir? Bakınız Peygamber Efendimiz ne söylüyor? Peki bu develerin içerisinde daha geriye gittiğimizde ilk bulaştıran kimdir? Hepsi zincirleme olarak birbirine bulaştırdı diyelim. İlk deveye hastalığı bulaştıran kimdir? Tabii ki Allah'tır. Yani bulaştıranın da Allah olduğunu sakın unutmayalım. İnsanlar sadece sebeptirler. Her şeyin ardında Allah'ın kudreti vardır. Bazı bazen ortamlarda birisi hapşırdığında üç şahıstan birine hastalık geçebiliyor, diğerine geçmeyebiliyor. Hepsi Allah'ın takdirine bağlıdır. Ancak Müslüman bu takdiri düşünür, tedbiri de elden bırakmaz. Peygamber Efendimizin de tedbirli olduğuna örnek olarak bir hadisi şerif zikredelim. Amr bin Şerit babasından naklederek şöyle der. Sakif kabilesinden bir adam gelmişti ve bu adamda bulaşıcı olan cüzzam hastalığı vardı. Biat etmek için Peygamber Efendimizin yanına geldi. Parantez içinde söyleyelim. Biat, Peygamber Efendimizin eline baş, biat eden kişinin elini koymasıyla olur. Yani el ele temasla biat meydana gelir ve gerçekleşir. Peygamber Efendimiz bu adamın geldiğini duyunca diyor ki, Ey zat, biz senin biatını aldık, geri dönebilirsin. Peygamber Efendimiz onun eline, kendi elini onun eline sürtmeden biatını uzaktan alıyor ve bu zat biatı almış bir şekilde oradan ayrılıyor. Peygamber Efendimizin de aldığı önlemlere bir örnek olarak bu hadisi şerifi zikredebiliriz. Bu Müslim'de geçiyor. iki bin iki yüz otuz bir, Ahmet bin Hanbel'de on dokuz bin dört yüz altmış sekizinci hadis. İşte değerli Müslümanlar, biz bu beş maddeyle bu tip durumlara, hastalıklara, musibetlere, depremlere, yaşanan felaketlere bu bakış açısıyla bakarsak inşallah buradan kazanç elde edenlerden oluruz. Allah'ın takdirinde yazılmışsa ölüm, kimse bunu engelleyemez. Allah'ın takdirinde yine sağlıklı olmamız yazılmışsa yine biz sağlıklı olacağızdır. Rabbim bu bakış açısıyla bakmayı, olaylara Peygamber Efendimizin ve Allahu Teala'nın kitabında buyurduğu gibi bakmayı, buna göre tedbirler, önlemler almayı ve hepsinin ardında Allah'ın mutlak kudretini olduğu düşüncesiyle yaşamayı Rabbim cümlemize nasip etsin. Üzerimizde bulunan musibetlerden bizi, neslimizi, ailemizi korusun ve bu musibetlerden ders ve ibretler çıkaranlardan eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Lillahi Teala el-Fatiha.